Abisi gördün. Bak burada uyanmışım. Kafa dağınık, konuşamıyorum, yanında kardeş var. Sıkıntılı işler. Öptüm kocaman. Bak şimdi dudaklara. Kaşa gel. Kaşa gel. Yeah. Bizim bebe oyun oynuyor. Ne yapıyordum burada? Oy, el yıkıyorum ha. Yalandan el yıkama. Yıkamam normalde. El yüz yıkamam. O siktir. Yalandan bir el yüz yıkama. Elhamdülillah, bak bir kere hop bir daha. Yakalandın abisi. Burada da yalandan telefonu unutmuşum şakası. Bak. Yersin öyle şakaları. Sıkıcı hayat. Maça gideceğim. Hoca aradı, ikna etti. Dedi ki gel. Geleceğim.
Created with free version for non-commercial use.
Gideceğim. Uykum var. Dayım evde. Her şey iki kat daha zor. Duştan çıktım. Görüyorum fazla iyiyim burada da. Biliyorsunuz beni. Kominke çorap. Çanta düzenleme ayağı var burada da. Gerçi ben her zaman iyiyim, o ayrı konu. Her zaman mükemmelim. Çorap. Çorap. Bant. Eldiven nerede amına ke? Kameraya bak sikeyim. Eldiven nerede? Allah Allah. Devam, eldiven de seksi, eldiven de güzel. Ne? Köpeğim. <laughs> Nasılız lan abi? Burada maça geldim. Soyunma odası sik gibi la buranın. Soyunma odasına laf ederek üstünlük de kurmuşum. Sik gibiydi ama. Şu halimle şu sahada maça çıkacağım ya oğlum. Yazıklar olsun lan bana. Yakışıklıyım, farkındayım. Burada bir masaj. Onu attık. Kolaydı. Güzel maçtı ya, neyse. En azından maç yaptık yani. Enes var ya.
Created with free version for non-commercial use.
Fena yendik. Fena yendik.
Aga abisi. Telefona sıçramaz inşallah ya. Telefona sıçramasın ne olur. Burada yalandan olmayan bir saç yıkama. Jöle sürdük kafaya. Fazla yakışıklı olduğumuz için var öyle işler bizde. Göz kırpma işi. Kameralara oynama bebe. Saçını yıka geç. Ne biçim yıkıyorum ya. Abisi böyle bizde. Saç kurulama işi. Sana dediğim. İşe yarıyor, ne yapayım. Mükemmelim yine. Bacak kıllarımı alacağım. Ama görmeni istemezsin herhalde. Ya da ne bileyim, görmek istemezsin sen. Uy, amına Çıktım. Hasan'la buluşacağım. Allah'ın izniyle. Dediler ki Amine ile buluşma. En geç saat 9'da eve dönebilirsin dediler. Bazı kavgalar verdik ve bu kavgaların sonucunda bir şeyler kazandık. Outfit. Çok iyi bir outfitim var. Ağlayın. Otobüs geldi. Burada karşıda kız var. Ondan dolayı el göz hareketleri, saat gösterme ayağı falan filan. <clears throat> İnşallah gelecek metro. Duamız o yönde yani. Hayırlısıyla. Dış kapı.
Created with free version for non-commercial use.
Mutsuz. 40 saattir bekliyorum. Susuzum. Çok susadım. Su yok. Of. <clears throat> Yeni mahalledeyim. Çok susadım. Çok susadım. Hasan'la buluşacağım. Yavşak daha sıra bekliyormuş, berber sırası. Göt veren. İbni Hasan'a güven olmuyor. Suyumu içtim. 8 gibi dönerim eve dedi. Ağlak biri çıktı. Ben verdiğim savaşta bazı şeyleri kazanmış olmama rağmen benim arkam desteklenmedi. Yeni mahalle takılma işini ona reddettirmem lazım. Acilen en kötüsünden Kızılay yapmamız lazım. İkna etme çabalarım var. Umarım başarılı olur. Allah.
Mutlu değilim. Hiç yaptığım kombin Kızılay'a gidilmezse sıkıntı çıkaracak. 2 saat sonunda Hasan'ın geldiği kuaförü bulabildim. Kızılay. Allah'a şükür. Yedik doyduk.
Created with free version for non-commercial use.
Nam nam nam. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Kola patates sonra editleyip şey yapacağım. YouTube'a video atacağım. Kız da çekiyor. Şu iki tane büyük patates büyük kolaya 65 lira fark verdik. Ama mutluyuz yani, mutsuz değiliz hayatımızda. Kızla yapmadık. Ankamol geçtik. Ankamol'de biraz fotoğraf çekindik. Yoruldum. Saat 7.30. Sonunda evdeyim. Şükürler olsun. Gün içinde ne yaptım? Gün içinde maça gittim. Maçı kazandık. 10-15 tane attık maçta. Ondan sonra Hasan'la bir buluşma ayarladım. Şentepe'ye kadar gittim. Amına kodumun telefon durduruyor. Çünkü şeye basınca. Şentepe'ye kadar gittim. Sonra oradan kızla yapacaktık. Ankamol yaptık. Bir yemek yedik. Allah'a şükürler olsun. Karnımız doydu. Şimdi eve geldik. Abisi. Anlarsın ya bu işleri. Seni de bekliyorum. Seninki çok sıkıcı olacak. Çünkü sen sıkıcı bir insansın. Fotoğraf attım, ondan böyle konuşuyorum.